Burası Kaşgari Dergahı. Eyüp Sultan Camisi'nin yakınındaki mezarlıkta bulunuyor. Pierre Loti Tepesi'nin yakınında. Buraya ulaşmak için teleferikle çıkılabilir. Veyahut da aşağıdan yukarı bir yokuş var, yol var. O yoldan 500 metre falan yürümek lazım. Zaten tarihi bir yapı olduğu görülür. Teleferikle çıkıldığında teleferik inildikten sonra aşağı doğru, yani camiye doğru inmeye, yürümeye başlandığında sağ tarafta, yani bir 150-200 metre sonra sağda bir tarihi yapı olarak göreceğiz. O yapının içeri girildiğinde zaten kapısında Kaşgari Dergahı diye yazar. Bu dergahta 3 tane evliyanın kabri bulunuyor. Abdullah ve Ubeydullah Kaşgari ve İsa Geylani Hazretleri. İsa Geylani Hazretleri, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin torunlarından bir kişi. Kendisi Seyit aynı zamanda. Yıllarca burada Eyüp semtinde işte insanların irşadı için hizmet etmiş ve burada vefat ettiği için buraya kabri defnedilmiş. Diğerleri inşallah birazdan geçeceğiz. Kaşgari Dergahı'nın diğer Allah dostlarının kabirleri Abdullah ve Ubeydullah Kaşgari. İsimleri anlaşıldığı üzere Uygur bölgesi, Orta Asya bölgesi evliyalarındandır. Yaşadıkları zorluklardan ve çeşitli gerekçelerle İstanbul'a kadar gelmişler ve burada hayatlarının sonuna kadar dine hizmette devam etmişler. İnsanların irşadı için veyahut da ilim noktasındaki gelişme noktasında yardımcı olmuşlar. Vefat ettiklerinde de bu kendi isimlerini alan dergahta defnedilmişler. Ziyaret etmek isteyen insanlar önce Eyüp Sultan semtine gelmeleri lazım. Semte geldikten sonra Eyüp Sultan Camisi'nin arka tarafındaki teleferikten buraya çıkabilirler veyahut da yürüyerek de buraya ulaşabilirler. Ruhlarına el Fatiha.